Şeker sağlığa zararlı malum. Birçok kişi de bu yüzden kek veya kurabiye pişirirken şeker yerine bal ya da pekmez kullanmayı tercih ediyor. Çünkü daha sağlıklı olduğunu düşünüyor. Uzmanlara göre öyle düşünenler yanılıyor. Çünkü bal ve pekmez yüksek ısıya maruz kaldığında sağlığa zararlı hale geliyor.
Şu çok moda. Bazen işte kek yapıyorsunuz. İçerisine pekmez ilave edilebiliyor, bal ilave edilebiliyor.
Şeker hiç kullanmıyorum.
Tahinle, bazen balla, pekmezle tatlandırabiliyoruz.
Bence daha sağlıklı olur.
Özellikle tatlı tariflerinde şeker yerine bal veya pekmez kullanılıyor. Çünkü daha doğal ve sağlıklı olduğu düşünülüyor. Ancak bu durum sanılanın aksine sağlığınıza zarar veriyor.
Bunu yüksek ısıdaki fırının içerisine koyduğu zaman o zaman bir pişirme derecesinden dolayı başka bir hikaye başlıyor.
Çünkü bal ve pekmezin içindeki şekerler bozuluyor ve sağlığa zararlı maddeler ortaya çıkıyor.
Yanlış pişirme metodu hem balda ve pekmezde HMF değerinin yükselmesine neden oluyor. Hepsi insan sağlığı açısından zarar teşkil edebilecek bir durumlar.
Yani sağlıklı sandığınız şey kanserojen hale geliyor.
Şekerin de hayatımızda dozunda yeteri kadar olması gerektiğini düşünüyorum.
Uzmanlar eğer fırında pişirecekseniz tariflere bal ve pekmez eklemeyin diyor ya da
Bunu doğru pişirme teknikleriyle yapman lazım. Çok yüksek ısılarda pişirmemeye özen göster.
Önce 200 derece fırında ısıtıyorum 10 dakika. Daha sonra 175-180 derece ısıya düşürüp daha sonra o şekilde.
eğer şeker tüketmiyorsanız bal ve pekmezi tarife sonradan eklemek iyi bir seçenek olabilir. Tehlike sadece bununla bitmiyor. Uzmanlara göre kaynayan ıhlamurun içine bal eklemek de çok sağlıklı değil.
Balı kendi başına çok sevmiyorum ben.